Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi 3 tane halka arzımız var tavan giden. Mogan, Artemis ve Alves. Lotların ne kadarı satıldı? Bireysele verdi mi vermedi mi onlara bir bakacağız. Öncelikli olarak Mogan'dan bir başlayalım diyorum. Bir saniye, hemen Mogan'a bir bakalım arkadaşlar. Evet, Mogan'da tavanda bekleyen şu anda emir sayısı 42 milyon 651 bin emir var. Şöyle çizerek anlatacağım. Bakın, bugün satılan lot sayısı Mogan'da 2 milyon 484 bin lot satılmış. Bu halka arz dolaşımdaki payı hissenin arkadaşlar 262 milyon. Yani %0.94'ü sadece bugün satılmış arkadaşlar. Toplamda ise %1.75'i hissenin şu an itibariyle satılmış oldu. Bu da kaçıncı günde? Üçüncü tavanındayız arkadaşlar. Üçüncü tavanında %1.75'i satılmış oldu hissenin Mogan'da. Gelelim Artemis'e. Artemis'te tavanda bekleyen lot sayısı şu anda 11 milyon 861 bin lot var. Bugün 6. tavanındayız hissenin. 6. tavanda bize 175 lira ve 195 lira kazandırdı. Bu arada Mogan'da 251 lira ve 255 lira kazandırdı. Artemis Halı'da ise 574 binlik bir lot satılmış. Hissenin lotu 20 milyon lotu var dolaşımda. Bugün an itibariyle %2.86 satıldı arkadaşlar. 6. tavanda 6. tavanda %2.86 satıldı. Toplamda ise hissenin %3'ü zaten satılmıştı. %5.86'sı el değiştirdi arkadaşlar. Satıldı yani. Halka arzda 6. günde %5.86'sı satılmış oldu bilgilerinize. Devam edelim. Alves. Bu arada arkadaşlar Mogan, Artemis, Alves hiçbir şekilde bireysel yatırımcı alamadı maalesef. Bireysel yatırımcıyı henüz daha vermedi. Şimdi Alves'e gelecek olursak arkadaşlar, Alves'te bugün 8. gündeyiz. Yazıyorum. 8. günde bize 243 lira ve 266 lira para kazandırdı. Bireysel yatırımcı hala alamadı. 8. tavandayız. Evet, 8. tavandayız. Bugün satılan lotlar gösteriyorum bakın. 1 milyon 360 bin bugün satılan lot var. Bu da %3.39 yapar. Yani hissenin bugün sadece %3.39 satılmıştı. Cuma günü bugün 1 milyon 360 bin satıldı ya. Cuma günü 6 milyon 350 bin lot satıldı. Yani Cuma günü %15.87 satılmıştı hissenin.
Toplamda arkadaşlar 8 milyon 400 bin lot satılmış. Toplamda 8 milyon 400 bin lot satılmış. O da kaç yapıyor biliyor musunuz? %21.39 yapıyor. Hissenin %21.39'u satılmış oldu arkadaşlar Alves'te, bilgilerinize bakalım. Aracı kurum dağılımında Info, ALB, A1 Capital, Meksa var ama kolokasyonla alışlar devam ediyor. 8. tavanındayız bugün. Yarın 9 olacak. Çarşamba günü 10. tavan olacak. Bakalım verecek mi arkadaşlar? Hala karanlık oda çok önemli. Karanlık odayı bekliyoruz. Karanlık odada Cuma günkü gibi 6,5 milyona yakın lot satılacak mı? Yoksa bu şekilde mi kapatacak? Gerçekten merak ediyoruz. Onları da paylaşıyor olacak. Şimdi olacağız. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın dostlar.